Arkadaşlar bölme yapacağız. Bölme. Birinci sorumuz seksen dördü dörde bölelim. Her rakam bir kareye gelecek. Şimdi dörtten mi baş? Bir. Baştaki sayıdan başlıyor. sekizde dört, iki kere, iki kere dört, sekiz. Altına yazıyoruz. Çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci rakamı aşağı indiriyoruz. dörtte dört bir defa. Bir kere dört, dört. Çıkarıyoruz. sıfır. Bakalım dört kere bir dört çarpıyoruz. dört kere iki sekiz doğru. İkinci alıştırmamıza geçiyoruz arkadaşlar. yüz altmış dördü yüz altmış dördü yüz altmış dördü ikiye böleceğiz. bir de altı yok. O zaman ikisini birleştiriyoruz. on altıda birde iki yok. on altıda iki, sekiz kere. sekiz kere iki on altı yazıyoruz. Çıkarıyoruz. sıfır sıfır dört aşağı. Aşağı indirdiğimizi işaret koyuyoruz. dörtte iki, iki kere, iki kere iki, dört. Çıkarıyoruz. sıfır. Başka sayımız kalmadı. Bakarız doğru mu? Çarpıyoruz. iki kere iki dört, iki kere sekiz on altı. Doğru. Üçüncü sorumuz. beş bin iki yüz elli beş biraz daha zor olsun. Bakalım başarabilecek miyiz? beş bin iki yüz elli beşi beş bin deyince nokta koyalım arkadaşlar. beşe böleceğiz. beşte beş bir defa. Bir kere beş, beş çıkardık. sıfır, iki aşağı. ikide beş, sıfır defa. sıfır kere beş, sıfır, iki aşağı. Şimdi öbür ikiye geldi sıra. iki öbür beşe. yirmi beşte beş, beş kere beş kere beş, yirmi beş. Çıkardık. sıfır. Öbür beşe geldi sıra. beşte beş bir defa. Bir kere beş, beş. Çıkardık. sıfır. Bölünecek sayımız kalmadı. bin elli bir. Bakalım beş kere bir beş, beş kere beş yirmi beş elde iki, beş kere sıfır sıfır, iki daha iki, beş kere bir üç doğru. Dördüncü sorumuz. Bitmiş ödevlerimiz. Başarılar dilerim. Abone olmayı unutmayınız.